Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere 7. seviye köy binasında savunma göstereceğim. Yani bir köy düzeni. Bu köy düzeni köy binası üzerine, yani köy binasını savunmak için, kupa kaybetmemek için, yani bir yere gidilecekse, yani yüksek liglere çıkılacaksa onlar için güzel bir savunma. Şimdi bunu sizlerle paylaşacağım. Zaman kaybı olmasın diye hem duvarların şeklini yaptım ve bunları koydum dışına. Zaten bunlar kişiden kişiye değişen şeyler. Yani o yüzden önemli bulmadım bunları. Bunları siz kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Şimdi köy düzenine başlayabiliriz. Köy binasının yanına iki tane büyücü kulesini koyuyoruz. Bu duvarları bilerek 5. seviye yaptım. Daha böyle dikkat çeksin diye. Buraya dikkat edelim. Bunlar önemli. Çünkü buradan bize saldırıldığı zaman buradan bizi bu duvarlar koruyabilir. Yani buradan bir asker bırakıldığında o askerler buraya gidecektir. Bu da yani büyük bir zaman kazandırır bize. Evet, ben şöyle devam edeyim. Dışarı okçu kuleleri. Evet, şuraya da koyalım. Birazdan içeri depoları yerleştireceğim. Evet, son top buraya. İki okçu kulesi de şuraya gelsin. Şimdi bende hazırdı. Yani bunu ben yaptım videoda da siz yaparken köy binasından sonra böyle buraya klan kalesini koyarsanız şu köşeye daha yardımcı olur. Çünkü depoları hemen yanına koyacağız. Altın depoları buraya. İksirler buraya. Buraya da kara iksir deposunu koyuyoruz. Bu düzende şey yok. Barbar Kral. Zaten ben de Barbar Kralım yoktu. Yani iyi denk geldi. Benim için sıkıntı yok. Tesla'ları da koyalım. Hava savunmaları burada. Son iki havanı da buraya koyalım. Evet. Arkadaşlar, bu köy düzeni böyleydi. Daha videolar gelecek farklı şekillerde. Tek tür saldırılar, klan savaşları. Sonra yine köy düzenleri gelecek. Bir de bir sıfırdan bir seriye başladım. Onda da yeni videolar gelecektir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle şu köşede şöyle yukarıda bir abone ol yazısı çıkabilir. Oraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.